Fox T V ekranlarının sevilen dizisi Mucize Doktor, dün akşam kırk ikinci yeni bölümüyle ekrana geldi. Mucize Doktor dizisine sonradan dahil olan ve dizide Adil Hoca'nın kızı Ferda'yı oynayan güzel oyuncu Seda Bakan, dizinin kadrosundan ayrıldı. Geçtiğimiz haftalarda koronavirüse yakalanan ve kısa sürede sağlığına kavuşan oyuncu, sosyal medya hesabından kızı için karavanda süt sağdıktan sonra çektirdiği fotoğrafını paylaşarak, "Mucize Doktor'a ve Ferda'ya bu akşam veda ettim. Çok güzel ve yorucu bir süreçti. Tekrar güzel projelerde görüşmek üzere," notunu ekledi.